Öncelikle selamun aleyküm. Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere içinde bulunduğumuz çağdan, yani demokrasi veyahut teknoloji çağından bahsedeceğim. Çoğu Müslüman kardeşimiz sözde demokrasi perdesi altında uyutuluyor maalesef. Hayır arkadaş, demokrasi anlatılan kadar masum bir yönetim şekli değil. Özgürlük kisvesi altında müstehcenliği, açılıp saçılmayı, Kur'an'a aykırı yaşamayı özgürlük zannediyorlar. İnsanlar aralarında din ve devlet işlerini bozdular. Bu sistemin bu şekilde ilerlemesi mümkün değil. Emin olun bu parçalanmanın, özgürlük zannedilen sapkınlığın, Kur'an'a aykırı yaşamanın cezasını göreceğiz. Onun için artık uyanıp Allah ve Resulünün çağrısına, davetine tam bir teslimiyetle itaat etmemiz gerek. Kur'an ve sünneti hayatımızdan çıkaracak olursak bedelini ağır öderiz. Artık tevhid bayrağı altında toplanmanın zamanı geldi de geçiyor bile. Eğer biz tevhid çatısı altında birleşip dini bütün yaşamazsak Allah bizi giderip yerimize yeni bir toplum getirir ve onlar tam bir teslimiyetle yaşarlar biiznillah. Yani arkadaşlar, gerçekten yıllardır Osmanlı'nın dağılmasından sonra insanlar fırkalara ayrıldı. Hepsi kendinde olan bilgiyle sevinip böbürlenmekte. Biz diyoruz ki bu dağılan fırkaları tam bir tevhid çatısı altında birleştirmemiz lazım. Bunun içindir ki bu salih emelimize ulaşmamız için öncülük edecek mücahitler lazımdır. Ben o günlerin yakın olduğunu düşünüyorum biiznillah. Artık din, İslam insanlara gerçek şekliyle anlatılmalıdır. Eğer biz Türkiye olarak nüfusumuzun çoğunluğunun Müslüman olduğunu söylüyorsak artık tevhid çatısı altında toplanmamız lazımdır. Ve diğer demokrasiyle yönetilen ülkeleri de hak dine davet etmemiz gerektir. Bunlar zor gibi görünse de aslında kolaydır. Dua edin kardeşler, dua edin. Adına her ne derseniz deyin, başımıza bir İslam halifesi gelmelidir. Yani tevhid üzere bütün Müslümanları bir araya toplayacak birisi. Müslümanlar öksüz kaldı efendim. Siz ise çok merhametli alemlere rahmet olarak gönderilmiş bir peygambersiniz. Gül yüzünüze keder değmesin. Allah'ım, Rabbimiz lütfen bizi birleştir, ayrıştırma, bize yardım eyle.
Ey merhametlilerin en merhametlisi olan Yüce Rabbim, sen bize yardım et. Hak dini bütün dinlere üstün kılan sensin. Lütfen bizi tevhid üzere birleştir. Din ve devlet işlerimizi ıslah eyle. Ya Erhamer Rahimin. Amin. Esselamu Aleyküm.